Hepimiz zaman zaman depresif dönemler geçiririz. Özellikle de hayatımızda ciddi değişiklikler yaşadıysak. Doğum yapmak da hayatımızın bir dönüm noktasıdır. Bir günde yaşantınız değişir. Minik, sevimli bir bebek hayatınızı ve rutinlerinizi kökten değiştirir. Bu durum tabii ki de ruhsal durumunuzu olumsuz yönde etkileyebilir. İlk 1-2 hafta bu durumu çok hissedemezsiniz. Doğum sonrası iyileşmeye çalışıyorsunuzdur, etrafınızda size yardımcı olacak kişiler vardır. Bebeğe hayırlı olsuna gelenler falan derken bunu hissedemezsiniz. Ama genellikle 3. hafta itibariyle artık bebeğinizle evde yalnız kalmaya başlarsınız. Özellikle de ilk kez ebeveyn olduysanız endişe ve korku yaşayabilirsiniz. Şimdiye kadar sizi arayıp nasıl olduğunuzu soran arkadaşlarınızın, ailenizin ilgisi bebeğe kaymıştır. Hatta işten eve dönen eşiniz bile sizden önce bebeğe koşabilir. Bu durum da ilgisizlik hissetmenize yol açar. Şimdiye kadar sosyal bir hayatınız vardı, makyajınız yapılı, saçınız düzgündü. Evinizi temiz tutardınız. Ama artık bunları yapmak kolay değil. Hatta artık tek yaptığınız şey bebeği emzirmek, altını temizlemek ve uyutmak. Sorumluluklarınız ve sizden beklentiler arttı. Evde kapalı kaldınız ve yalnız hissediyorsunuz. Tüm bunların üstüne doğum sonrası 40 günlük süreçte ani ve yoğun hormon değişimlerinizi de koyarsak kendinizi depresyonda hissetmeniz kaçınılmaz bir durumdur ve ruhsal dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Ama buradaki önemli şey annelik hüznü ile doğum sonrası depresyonun birbirine karıştırılmamasıdır. Annelik hüznü kısa süreli bir süreçtir ve genellikle lohusalık döneminiz bitince geriler ve yok olur. Her iki durumda da, yani hem annelik hüznünde hem de doğum sonrası depresyonda da kendinizi yorgun, bitik, enerjisi tükenmiş, korkmuş, hayattan zevk alamıyor, değersiz, yalnız hissedebilirsiniz. Suçluluk duygusu ve şaşkınlık hissedebilirsiniz. Hatta bazen kendinizi ağlarken bile bulabilirsiniz. Ama doğum sonu depresyonda bu belirtilere ek olarak sürekli ağlama hissi, uyuyamama ya da sürekli uyuma isteği, günlük rutinleri yapamama, odaklanamama, sürekli sinirlilik hali, bebeğe veya kendine zarar verme isteği ve ölüm düşünceleri olabilir. Annelik hüznünde bebeğe bakım vermeye devam eder ve ölüm düşünceleri taşımazsınız. Depresyonda ise bebeğinizin bakımlarını yapamazsınız. Hatta ondan nefret edip yanına bile yaklaşmak istemezsiniz. Eğer bu saydığım belirtilere göre yaşadığınız şeyin depresyon olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bir uzmandan yardım alın. Peki bu durumları yaşamamak ya da yaşıyorsanız bu durumdan kurtulmak için neler yapabilirsiniz?
Öncelikle bu durum bir zayıflık göstergesi değildir. Asla kendinizi böyle görmeyin. Hayatınızın artık değiştiğini kabullenmek zor olsa da kabullenmeye çalışın. Hiç kimse mükemmel değildir. Mükemmel anne olmaya çalışmayın. Sizin en iyi ilacınız bebeğiniz. Onunla bol bol cilt temasında bulunun. Evet, o şu anda sizi bir süt makinesi gibi görüyor olabilir ya da siz böyle hissediyor olabilirsiniz. Ama o sizin sesinizi ve kokunuzu çok iyi tanıyor. Nasıl ki ona en iyi gelen şey annesi ise size de en iyi gelen şey bebeğiniz. Ve bu durumu ciddiye alın, geçiştirmeyin. Duygularınızla ilgili konuşmak zor gelse de durumunuzu anlatmak, içinizi dökmek için çekinmeyin. Etrafınızdan bu konuda destek alın. Özellikle eşinizin nasıl bir süreç yaşadığınızı anlamasını sağlayın. Bütün gün yalnız kalmamaya dikkat edin. Güneşli günleri fırsat bilin ve bebeğinizle güneşin tadını çıkarmaya çalışın. Ya da arkadaş, eş, dost ziyaretlerine gidin. Kendinize vakit ayırmaya çalışın. Eşinizden, annenizden, kardeşinizden bunun için yardım isteyebilirsiniz. Size gelen yardım tekliflerini geri çevirmeyin. Mutlaka kabul edin. Zor olsa da kendiniz için beslenme ve uyku düzeni oluşturmaya çalışın. Her işe yetişmeye çalışmayın. Dinlenmeye vakit ayırın. Size iyi gelen şeyler neyse onları yapmaya çalışın. Belki bir banyo, müzik dinlemek, kitap okumak, yürüyüş yapmak gibi. Deneyimli annelerin olduğu gruplara katılın, onları dinleyin ve deneyimlerini gözlemleyin. Bu durumu yaşamak sizin suçunuz değil. Herkes bu durumu yaşayabilir. Bunu unutmayın. Her şey zamanla daha iyi olacak zaten. Sadece birazcık sabır lazım. Bu söyleyeceklerim de babalara. Eşinizin zor bir süreçten geçtiğini unutmayın. Bu dönemde ona destek olun ve onu eleştirmeyin. Ona bol bol sarılıp değer verdiğinizi hissettirin. Ufak hediyeler ya da sürprizlerle onu mutlu etmeye çalışın. Ev içindeki yükümlülüğünün azalmasına yardımcı olun. Eğer eşinizin annelik hüznü değil de doğum sonu depresyonu yaşadığını düşünüyorsanız eşinizin bir uzmandan yardım almasını sağlayın. Sevgili ebeveynler, annelik hüznü kısa ve geçici bir süreçtir. Bu süreci kolaylaştırmak ve kısa zamanda atlatmak sizin elinizde. Ama bu durum kısa süre sonra geçmiyorsa ya da depresyon belirtileri gözlemliyorsanız bu süreci mutlaka bir uzman kontrolünde geçirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.